Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün manyak bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Dün zaten biliyorsunuz ki sevgili kulüplerine girip bir tane sevgili yapmıştık arkadaşlar. Onun ikinci bölümü şu an değil, farklı bir gün gelecek arkadaşlar. Bayağı bir beğendiniz çünkü. Ama bugün de daha farklı bomba bir şey geliyor. Zaten dün söylemiştim. Abone kastıran kulüplere gireceğiz arkadaşlar. Yani sıfır abonemiz varken bakalım bugün bu videoda kaç abone kasabileceğiz. Bir tane kanal açtım ben de. Aslında daha önceden olan bir kanalım, şu an ekranda görüyorsunuz. Travesti Bülent diye bir hesap. Biraz troll bir hesap açmıştım zamanında. Birilerini trollemek için açmıştım herhalde. Bilmiyorum, bayağı eski. Bakalım sıfır aboneli kanalımı bugün bu kulüplerle kaç abone yapacağım arkadaşlar. Belki sizin de işinize yarar. Onu da bir göreceğiz bakalım. Nasıl abone kasıyoruz. Görelim. Bu arada böyle videoların, yani daha farklı kulüplere gitmemi istiyorsanız bu videoyu sizden 50.000 like bekliyorum. 50.000 like bence atarsınız. Böyle bildiğim birkaç tane daha farklı tarz kulüpler var. Onları ilerleyen günlerde göreceksiniz. Eğer bu videoya 50.000 like gelirse, bu arada bir de 1.5 milyon abone olmamıza 30.000 abone kaldı arkadaşlar. Şu an 1 milyon 470 bin aboneyiz. 30.000 abone sonra 1.5 milyon abone olacağız. O yüzden de bir abone olun arkadaşlar. Gerçekten az kaldı. Sonra da 2 milyona gideceğiz. Evet, şu an Eylül hesabına girdim arkadaşlar ve kulüp aramaya geliyorum. Buradan abone kasma yazıyorum ve ara diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 87 kişilik burada bir kulüp var arkadaşlar. Oraya giriyorum. Kulüpte reklam serbest, birbirine destek çıkmayanlar atılır. Aktif üyelere yer verilir. Spam yasaklı, sevgilerle katıl diyelim. Kulüp dolu dedi lan. Lan kulüp dolu değil. Aa, dolmuş. Lan hadi hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi be. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü ara ara böyle lak diye doluyor. Ara ara atılıyorlar zaten kulüpten. O yüzden çok önemli hızlı olmamız. Ha, girdik bu arada kulübe. Ha. Selam, ben Tro Bülent, abone olana abone olunur. Traves Bülent kanalım. Bakalım abone kasabilecek miyiz arkadaşlar? Abi atma. Oğlum ne oluyor lan bu kulüpte? Biraz değişik bir kulüp arkadaşlar. İlk öncelikle bir saniye. Selam. Atmayın. Ben Tro Bülent, kanalınızı söyleyin. Abone olayım. Siz de bana abone olun. Oğlum buradan çok fazla pek algılayamadım ne yapacağımı ben de. Kanalınızın adı ne? YBJ kulüpümün bu ne yazmışsın ya? Emir Akse 20 ya. Ne yazıyorsun abi? Herkes kanalın adını yazdı arkadaşlar bu şekilde. Benim kanalım, abone oldum deyin, abone olayım size dedim. Benim <laughs> kanalıma da Travesti Bülent abone oldum deyin, abone olayım size. Ya bir de şu an belki de video çekiyordur. Bunları hiç düşündünüz mü? Güney Baba ne videosu lan? Bu video video değil. Güney Baba ne diyorsun Lan abone olsana. Bana abone olmuşsun, kanalım Özcan Arda. Özcan Arda abone oldum. Abone ol Trave. <laughs> Ya bu adını söyleyince hep bak kesin sarı dolar yiyeceğim ya. Travesti Blend dedim. Ben YBJ'yim dedi Leon Bibi. Insta Angel of Death takip edin lan diyor. Böyle bu şekilde arkadaşlar herkes böyle abone kasıyor da abone şu an kasabildik mi bilmiyorum. Evet bu arada başka yardımcısı benim kanalımın adı Ahmet Gamer demiş. Herkes bu şekilde abone kasıyor arkadaşlar. Bakalım ben de birazdan kaç abone kastım ona bakacağım. Kanalımın adı Travesti Blend dedim. Burak abone <laughs> oldum. Ol. Bu şekilde ne kadar abone kasabiliriz ama bilmiyorum ama bakayım başkan yardımcısı ne yazdı ya. Başkan yardımcısı Eylül'e abone olun demiş. Eyvallah eyvallah. Eylül YBJ mısın? Eylül YBJ dediler. Beni şu an bir tık anladılar galiba. Kanalımın ismi Pixelmon TR, abone olun. Abone oldum ol hacı. Yani buradan ne kadar abone kasacağız bilmiyorum ama kanalıma abone olur musun Özcan Arda? Bu şekilde arkadaşlar kasıyorlar ama bayağı da aslına bakarsan aktif bir kulüp. Bu başkan yardımcısı muhtemelen şey yapıyor. Böyle abone kasıyor kasıyor. Kasmadıklarını atıyor, sonra yenilerini falan alıyor diye düşünüyorum. Abone olan herkes abone oldum yazsın yoksa atacağım demiş. Bak kurala bak. Kulüp bu şekilde arkadaşlar abone kasılıyor ve bayağı aktif bir kulüp arkadaşlar. YBJ taşlanıyor efendim. Evet kulüp bayağı coşkun bir kulüp arkadaşlar. Abone olanları atmaları lazım aslına bakarsan. Böyle daha fazla olur herhalde. İlk Eylül'e destek verin. Sırayla kızlar öncelik. Oo, Susicopi. Travesti Bülent. Adım manyak. Manyak videolar çekiyorum. Abone olun bana. Yaptım arkadaşlar. Travesti Bülent adım, manyak videolar çekiyorum. Abone olun bana. Tro da diyebilirsiniz bana. YBJ seviliyorsun İG VTF Eren. Bakalım arkadaşlar kanalımıza şu an kaç kişi abone oldu. Kanalımı açıyorum hemen hızlı bir şekilde. Bakıyorum arkadaşlar. Ve sonra daha ne kadar kasacağız ona da bakacağım. Biraz deneyeceğim burada bayağı bir süre arkadaşlar. Şöyle bir girelim kanalımıza. Ve kanalım 14 abone. 14 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an 14 abone yapmışım kanalımı. Birazdan bakacağım, coşturacağım. Şu an 14 abone kasabildim ancak. Abilere selam, çatışmaya devam. Arkadaşlar burada fena kumar dönüyor ya. Abone oldum, olun. Travis yazdım ama ya. Evet arkadaşlar şöyle bir daha yazdım. Abone oldum olun. Travesti Bülent dedim. Herkes bu şekilde şey yapıyor. Dur lan ben de bir tanesine aboneyim. YouTube Ghost Rider. Hemen ona da abone olalım. Ama Ghost Rider'ı nasıl çıkartacağız? Ghost Rider çok genel bir isim. Bak mesela kanal diye arama yapıyorum abi. Yani Ghost Rider isminde şöyle bir kanal var. 366 videosu olan, 166 bin abonesi olan. Muhtemelen bu olabilir ama bak. Ama bir sürü Ghost Rider var. Şimdi ben nereden bileceğim? Travesti Bülent tek yani. Hani. Arkadaşlar bir de Travesti Bülent'e bir video atalım mı sizlerle birlikte? Aynen. Bir de Travesti Bülent'e hemen hızlı bir şekilde bir tane video atalım. Videomuzun ne kadar izleneceğine bakalım. Merak ettim. Evet arkadaşlar, bu arada ilk videomu çektim, montajladım, yükledim gördüğünüz gibi. Şuradan göstereyim videonun adını. Tro Bülent iş başında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video 1080 piksel HD'inde ve bir like almış, daha yeni yükledim. Bu arada abone kasmaya devam ediyorum. Birazdan kaç abone olduğumu göreceksiniz. Bakalım.
Merhaba, ben Travis. Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beleşe çalışmıyorum. Ücret 17 TL. 13 saniyede işimi bitiriyorum.
Arkadaşlar Bülent 13 saniyede işini bitiriyormuş. Yani bence çok iyi. Bülent ablamız mı diyelim, Bülent abimiz mi diyelim. Neyse biz abone kasmaya devam edelim bu arada. Video birazdan bakalım ne kadar izlenmeye devam edecek. Ben böyle bir 15-20 dakika uğraşayım arkadaşlar. Kanalı kastırtmaya çalışayım, sonra devam edeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar 10 dakikadır yazışıyorum. Herkes kendileri şey yapıyor ve eskiler atılacakmış galiba. Bu arada abone kasanlar atılacakmış ki yenileri gelsin. Benim ama YBJ olduğum muhtemelen anlaşıldı arkadaşlar. Biraz fazla abone kasabilirim normallere göre. Insta yok abi. Insta niye kasıyorsunuz ya? Abone kasma, abone takipçi değil. Bak Travesti Bülent YBJ'nin kanalı. Bülent abone olun. Evet bu arada eskiler atılmaya devam ediyor arkadaşlar. Yenileri geliyor sürekli bu arada, onu da söyleyeyim. YBJ en iyidir demiş. Beni atma aga. Abone olmayanlar atılıyor. Bülent kanalımın adı dedim arkadaşlar. Abone oldum kanalını yazanlara. Abi bu Insta taş yapıyor ya. Instagram ne abi, manyak mısınız ya? Burada abone kasmaya geldik. Abone abonedir lan. Abone olanla abone olunur lan. Şunu atın ya. Insta önden yemiş. Ha. İrem önden yemiş. Ha bu trollüyor bizi. Ama trolleme yeri değil burası. Abone kasma yeri. Evet bu arada videomun ne kadar tıklandığına bakacağım arkadaşlar. Evet. Şu an 78 abone yaptık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi videomuz 58 izlendi. Az önce hiç abonesi olmayan bir kanal iken evet 22 like almışız arkadaşlar.
Merhaba, ben
Ve arkadaşlar yorumlar gelmiş. Abi sen iyi değilsin, ciddiyim. Haklısın bence kardeşim. Abi bu ses ne? Nereden aklına geldi? Lan YBJ. Mük kardeşim. YBJ severim. Evet kanal gitgide gelişiyor arkadaşlar. Bu şekil 78 abone falan kastım. Çok uzun bir video olmadı ama olsun, bir şeyler yaptık. Turbulent iş başında yani biraz uğraştım açıkçası. <clears throat> Bayağı da abone kasmaya çalıştım. Gelenler atıldı falan filan. Bayağı uğraştım yani arkadaşlar. O yüzden de like atıp abone olun. Şu videomu izlemediyseniz izleyin. Bu videomu da izlemediyseniz gidin izleyin. Yani abone kasılır ama çok zor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani ben bayağı götümü yırttım. Ama 10 abone de 10 abonedir diyorsanız kasabilirsiniz siz de. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.